Selamlar herkese, ben İlter. Bugün orta koridorda Annie oynuyor olacağız. A'dan Z'ye serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Her bölümde yaptığımız gibi en başta bir artılar ve eksiler, bunları konuşalım. Annie'nin artıları bir, çok hızlı ve çok yüksek bir şekilde hasar verebiliyor. İki, takım savaşlarında eğer ultinizi iyi bir şekilde kullanırsanız çok fazla kişiye sersemletme kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten takım savaşının kaderini belirleyebiliyor. Koridorda çok rahat bir şekilde minyon kesebiliyorsunuz Q yeteneğinizin pasifi sayesinde, bunu da anlatacağım zaten birazdan. Genel olarak artıları bunlar diye düşünüyorum. Eksilerine geçecek olursak, e, ki ben bu arada en iyi orta koridorda oynayacağım, destekte oynamayacağım. E, eksilerine geçecek olursak kesinlikle çok hantal bir şampiyon. Hiçbir şekilde mobillikle alakası yok. E, bu yüzden çok rahat bir şekilde orta koridor kamplanabiliyor. Eğer karşı ormancı orta koridoru kamplarsa sizi oyun başında düşürüp, e, gerçekten çok rahatsız bir duruma, e, getirebiliyor sizin için oyunu. Başka bir eksisi, menzili çok düşük. Gerçekten hasarınızı verebilmek istiyorsanız çok yakınına yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü W'nuzun da ultinizin de menzili olabildiğince düşük ayarlanmış. E, gerçi bu kadar hasara normal denebilir ama, e, yine de biraz düşük olduğunu düşünüyorum ben. E, böyle olunca da yakınlaşmanız gerekiyor rakiplere. O da size, e, kombonuzu yapamadan ölümünüze yol açabiliyor bazı durumlarda. E, bunun için sıçra ulti yapabiliyorsunuz ama her zaman da sıçranız olacak diye de bir kayda yok tabii ki. Bu arada normal oyun girdim. İki tarafta da Kalista var. Ne sıkıcı. Şöyle Q ile hasar verelim. Baitliyor. Daha da zorlamam. Çünkü şurada muhtemelen birileri bekliyor. Ee, hiç zorlamaya gerek yok o yüzden. Yine baitlemeye çalışsaydı sıçra, e, Q tutuştur yapabilirdim. Geri çıkalım. Base atmama gerek yok aslında. Yani bu kadar mana sıkıntı olmayacak bize koridorda. Bunu da anlatacağım. Göreceksiniz. Profesyonel seviyede Annie tercih edilen bir şampiyon değil orta koridorda, bahsettiğim nedenlerden dolayı. Destekte tercih ediliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam sezon üç finallerinde Mata tarafından oynanıldı ve çok güzel bir şekilde oynadı. Ondan sonra popüler hale geldi. Nereden baksanız bir sezon boyunca en iyi destek rolünde gördünüz. Hala da oynayan kişiler var ama eskisi kadar tercih edilmiyor tabii ki. Minyonları Q yeteneğinizle keserseniz, son vuruşu Q yeteneğinizle yaparsanız mananız geri geliyor ve bekleme süresi yarı yarıya düşüyor. Bu gerçekten rahat bir şekilde minyon kesebilmenizi sağlayan bir durum. Mutlaka minyon keserken bunu yapın. Hem son vuruşu yapmakta zorlanmazsınız hem de mananızda bir kayba yol açmadığı için rahat olursunuz. Pasifiniz her dört büyüde bir, e, bir sonraki büyünüzün e, kullanacağınız hedefi, büyüyle hasar vereceğiniz hedefe sersemletmenizi sağlıyor.
Bu pasifinizi de doldurmanızı sağlıyor Q yeteneğiyle böyle minyonları kesmek. Sırf pasifiniz var diye rakibe vurmaya çalışmayın. O tekrar dolar. Ee, siz minyon kaçırmayın yeter ki. Minyon kaçırmamanız daha önemli böyle durumlarda. Rakip bizim kadar hızlı bir şekilde ittiremediği için minyonlar ittirilmiş oldu. Rakip ormancı Jax sıkıntı olabilir. Dediğim gibi koridor safhasında oyun başlanır. Eğer çok fazla baskın yerseniz gerçekten sıkıntıya düşürüyorsunuz Annie ile. O minyonu kaçırmasaydım iyi olurdu. Bunu da kaçırdık, iyi mi? Aslında E'ye ya üçüncü seviyede E'ye verin. Kullanacağınız için değil ama e, pasifinizi daha rahat bir şekilde doldurula-, doldurabilin diye gerektiğinde. Ya cana bak. E yeteneğinizi kullandığınızda e, zırh ve büyü direnci kazanıyorsunuz ama çok cüzi bir değerde kazanıyorsunuz bunları. Ve size o ara düz atak yapan rakipler büyü hasarı yiyor. Bu kadar. E, oyun sonlarına doğru E yeteneğinizi fulllediğinizde yine iş yapıyor ama oyunun başlarında gerçekten hiçbir etkisi yok denecek kadar az. Ben E yeteneğini Annie'nin e, yetenek kitine hiç yakıştırmıyorum ama daha farklı bir yetenek olsaydı muhtemelen çok O P olurdu. Mesela bir kaçma mekanizması koymuş olsalardı E yeteneği yerine Annie gerçekten sürekli olarak oynanan bir şampiyon olurdu. Çünkü gerçekten ultisi çok güçlü. Tek sıkıntısı işte menzili az. O mesafeye girebilmek için sıçra atabiliyorsunuz sadece. O sıçra da her zaman olan bir şey değil. Ve genellikle e, Annie'ye karşı oynarken oyuncular artık sıçra ulti yapabileceği mesafede durmaya çalışıyorlar. O kadar çok Annie destek oynandı ki zamanında artık hani insanlar öğrendi çünkü nasıl oynanması gerektiğini karşısında. Şu an pasif bir şekilde minyon kesiyorum. İlk olarak Q yeteneğimi fullleyeceğim. Olabildiğince hasar çıkartmak açısından en iyisi Q yeteneğinizi fulllemeniz olacaktır. W yeteneğinizi fulllemenize gerek yok. Zaten W'yu çok sık kullanmıyorsunuz. Ee, mesafesi de oldukça az. Bunları kesemeyeceğiz muhtemelen. Daha önceden görüp hareket etseydim belki kesebilirdik. Benim hatam olmuş oldu. Q'nuzu tutturduktan sonra böyle rakibin içine girip W'nuzu atabilirsiniz ama her zaman yapmaya çalışmayın çünkü gerçekten yakınlaşmanız gerekiyor. Bu da çok hasar yemenize neden olabiliyor.
Oldukça yüksek hasar yedik. Kırılgan bir şampiyon zaten yeni. O yüzden asırlık sopa tercih edilebiliyor ki ben tercih ediyorum. Şimdi eğer Udyr baskına gelirse çok rahat bir şekilde alabiliriz Azir'i. Gelmezse de alabiliriz ama tek komboda öldürebileceğimizi düşünmüyorum. Ee, bir bakalım, hesabını yaparız şimdi. Minyonları ittirdikten sonra. Ultimiz iki yüz küsür vuruyor. Q'muz yüz seksen beş vuruyor. W'muz yüz yedi vuruyor. Canı kaç Azir'in? dokuz yüz bir. Tutuşturla birlikte atarsak en azından ultimizin bir kez vurması lazım kesebilmemiz için. Ya bu matematik hesabı her zaman tutmaz. Ee, mesela büyü direnci şu an sıfır. O yüzden tutabileceğini düşünüyorum. Yapmayı deneyeceğim o yüzden. Ha, bariyer de almış. Tekrar Q atsam belki kesebilirdim. Belki o da yani kesin değil. Ölmedi. Öldük. Öldük. Gerçekten outplay olduk. Benim yaptığım saçmalık ama yani matematik hesabını doğru yaptığımı düşündüm. Ama orada seviye aldı. dokuz yüz küsür canı var diyordum. dokuz yüz yetmiş üç oldu. Ha yo, dokuz yüz yetmiş üçü şimdi oldu. Orada bildiğin kesemedik yani. Gece gece e, tam olarak sayıları hede- e, hesaplayamadım muhtemelen. Neyse, çok da sıkıntı değil. Şunu alalım. Bot almayacağım. Bu şekilde çıkacağım base'den. Bunu e, diğer koridorlara giderek telafi etmeye çalışırız. Üzüldüm şu an gerçekten. Maviye çok ihtiyacı olan bir şampiyon değil Annie ama bekleme süresinde azalma için alabilirsiniz. Base'den çıkarken muhtemelen E ve W yeteneğinizi e, kullanın. Bu sayede pasifinizi doldurmuş olursunuz. Vuracağınız büyü e, rakibi sersemletir. Özellikle takım savaşları öncesinde bunu mutlaka doldurmaya çalışın. Bakalım hangi eşyayı almış. Negatron pelerini ve şeytani külliyet. E, hem Morello almak istiyor hem cehennem asası almak istiyor anlamına geliyor bu. Bu arada toplarız, gerçekten sıkıntı değil. Ben o hesabı yanlış yaptığıma üzülüyorum yani.
Şimdi rakibi şaşırtmak için şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Üçüncü yükteyken, e, pasifiniz rakipleriniz sizin sersemlet, e, sersemletme atacağınızı tahmin edemiyor. O yüzden şu şekilde yapabiliyorsunuz komboyu. İyi seyredin. Q'yu yakınlaşsa atacağım. Q'yu atıyorsunuz, havada E'ye basıyorsunuz. O Q'nuz adama çarptığı anda sersemletiyor. Yani normalde dört yükte sersemletiyor ya. üç yükteyken Q'yu atıyorsunuz. Tam havadayken E'nizi kullanıyorsunuz. dört yüke dönüşmüş oluyor ve rakibi sersemletmiş oluyor. Gerçekten havalı bir teknik, yapmayı deneyebilirsiniz. Şimdi adamı kesebilmek istiyorsam öncesinde biraz hasar vermem gerekiyor. O yüzden Q atmaya çalışıyorum. Bu sefer tutuşturum da olmayacak yirmi saniye boyunca. Ki yirmi saniye boyunca muhtemelen girmem ama. İkinci olarak W yeteneğimi fullüyorum ekstra hasar için. Çok önde oynuyorum. Jax gelebilir. Şurayı totemlesem öyle yapabilirim. Azir fazla agresif oynamıyor bana karşı. Ben de bunu değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdi bunu söylememin üzerine direkt agresif olmaya başladı. Eğer rakibiniz siz onun üzerine gittiğinizde size atar yapamıyorsa bunu değerlendirin mutlaka, bedavadan hasar vermiş olursunuz ya da rakibe minyon kaybettirirsiniz. Büyük minyonu kaçıracak. Kaçırdı da. Yani sürekli olarak üzerine giderek minyon kaçırmasını sağlıyorum. on sekiz minyon öndeyim. O bizden bir skor önde ama on sekiz minyon bir skora eşit olduğu için, e, şu an aramızda fark olduğunu söyleyemeyiz. Tabii o base'den daha fazla eşyayla döndü. O bakımdan önde. O base'den bin beş yüz altına eşdeğer eşyayla döndü. Biz sadece bin iki yüz altına eşdeğer eşyayla döndük. Bu da bize sadece mana ve can veren eşyalar. Hasarda herhangi bir şekilde artı sağlamadı. Asırlık sopayı ne kadar erken alırsak o kadar iyi. Hop, güzel vurdu. Koridor aşamasında yani altıncı seviyeden sonra eğer rakibinizi kesebiliyorsanız, hasarınız yetiyorsa her seferinde combo yapmayı deneyin. Yok yetmiyorsa da, e, artık yapacak bir şey yok yani. Olabildiğince minyon kesin. Takım savaşlarınızda sıçra ulti ile elinizden geleni yaparsınız zaten.
Azir gelecek olsaydı Udyr ile birlikte kesecektik ama gelmiyor. Ben de minyonları ittirip e, base'e döneyim o zaman. Sonra başka bir yere baskına gidebilirim. Eşyamı aldıktan sonra. Asırlık sopa bitti çünkü. Hayır, kaçırdım. Altınına bakmaya çalışırken. Umarım iptal etmez base'e dönüşümüzü. Asırlık sopa artı bot alırız. Bu sayede rahat bir şekilde gezebiliriz haritada. Ya Annie hakkında genel olarak söyleyebileceklerim bunlar. Q yeteneğiniz e, bir ateş topu fırlatıyor ve has- bir hasar veriyor. Eğer bir minyonu ya da herhangi bir birimi katlederseniz Q yeteneğinizle mana bedeliniz tamamen geri iade ediliyor. Bekleme süresinde yarısı e, azalıyor. W yeteneğiniz böyle bir alana büyü hasarı veriyor. Ultiniz bir ayı ortaya çıkartıyor şöyle bir alanda. Eğer bunu sersemletme pasifiniz ile birleştirirseniz çok iş yapıyor gerçekten. Mutlaka birleştirmeye çalışın. E, bu ayı etrafta olduğu her süre boyunca e, alan hasarı veriyor etrafındakilere. Ayrıca e, nasıl söylenir? Düz atak yapabiliyor bu ayınız. Ayınızı R'ye basarak kontrol edebiliyorsunuz. Gitmesini istediğiniz yere ya da saldırmasını istediğiniz hedefe R'ye tıklıyorsunuz. Hmm, sıçrattı. Bu arada Nara ölüyor gibi. Ölmedi. Azir böyle hasar yemiyormuş. Askerleriyle yaptığı düz ataktan. Arkamda Udyr var diye rahat bir şekilde oynuyorum. O da muhtemelen Kalista'nın geleceğine güveniyor. Evet, Kalista'ya güveniyor o da. O Jax de geldi. Çıkmamız lazım artık. E ve W yeteneğinizi pasifinize e, biriktirmek için kullanabilirsiniz her türlü zamanda. Üst koridorumuz kazanıyor, alt koridorumuz kazanıyor. Biz kaybettik herhalde koridoru. Minyon sayısında da öndeyiz en azından. Ki muhtemelen biz base'e döndüğümüz sırada o aradaki farkı kapatacaktır ama olsun. Base'e dönmeden önce en azından bir yedi yüz yetmiş beş altın biriktirelim diyorum. Bu sayede botumuzu tamamlayabiliriz. Şu minyon dalgasından alabildiğimiz minyonları alalım.
Azir'in ultisi yok. Uzir'in bek-, e, ultisinin bekleme süresi de oldukça uzun. O yüzden burada bize atar yapacağını düşünmüyorum. Annie'nin ultisinin bekleme süresi eskiden daha kısaydı. Gelen nerflerden biri de o olması lazım. Yani oynanmamasına neden olan. Emin değilim ama yani burada yalan da konuşmuş olmayayım. Bildiğim kadarıyla söylüyorum. Üst koridora gideceğim. Ya Annie ile eğer skor çıkartmak istiyorsanız, orta koridor oyuncusunu öldüremiyorsanız mutlaka olabildiğince haritada gezmeye çalışın. Bu arada bundan sonra bütün videolarımda şampiyonları derecelendirmeyi düşünüyorum. Ee, bunu bir abonem tavsiye etti. Bir önceki videoda ya da iki önceki videoda adını söylemiştim. Ee, artık bundan sonra bir ile on üzerinden bir puan veriyorum. En iyi olan puanımı da oyun sonuna doğru söyleyeceğim. Açılsın, bir sıçra ulti yapalım. Riven, e, asist bile alamadı o skordan. Azir'e de gidebiliriz. Çok rahat bir şekilde sersemletmem var. Bizi gördü de çıktı sanırım. Ah be Udyr. Şuraya bir atalım pembe totem. Yok, görmemiş. Ön sesi de olabilir. Haritayı takip ediyor olabilir. Yukarıdan oraya doğru geldiğimizi görüyor olabilir. Ayınız ile kuleleri tanklayabiliyorsunuz. Ama eğer bir şampiyona vurursanız o sırada, e, kule size dönüyor. <laughs> Çok gereksiz bir sıçra attım. Gerçekten çok gereksiz bir sıçraydı. E, o zıplamasını o an yapacağını düşünemedim. Soğukkanlılık her şeydir yine de burada. E, Jax'in üzerime atladığı anda soğukkanlılığımı, soğukkanlılığımı kaybedip bırakmış olsaydım ölmüştüm. Ama hemen sıçra Q W kullandım. Bard'ın da yardımıyla ölmeden kesebilmiş olduk.
Asırlık sopayı aldıktan ve botunuzu bitirdikten sonraki botu bitirmeyi de bilirsiniz. Ben haritada gezeceğim için bitirdim. İlk eşya olarak, e, bunlardan sonra ilk eşya olarak Rabadon'u alabilirsiniz ya da Luden alabilirsiniz. Ben şu an sekiz yüz altmış altınım olmadığı için hasar kaybı yaşamamak adına, tempoyu korumak adına Luden'e yöneleceğim. Ejderha da aldık. Gayet güzel ilerliyoruz. Üst koridora gideyim aslında. Daha iyi olur. yüz otuz dört minyonumuz var. Çok daha iyi olabilirdi. Biraz haritada gezme tutkusuna minyon sayımızı azalttık. Daha iyiydi yani şu anki oranla. Dediğim gibi sırf sersemletmeniz, pasifiniz açıldı diye bunu birinde kullanacağım diye takmayın. Ee, minyonlara yeteneklerinizi yine kullanın. Hiç önemli değil çünkü tekrar çok rahat bir şekilde doluyor. Yani League of Legends oynamanın çok büyük bir kısmı soğukkanlılığınızı sağlayabiliyor olmanızdan geçiyor. Eğer soğukkanlı bir oyuncuysanız, nerede ne yapacağınızı biliyorsanız ve buna yönelik bir şekilde oynayabiliyorsanız, e, gerçekten her türlü şeyi başarabilirsiniz diye düşünüyorum. Biraz, e, mekanikleriniz, reflekli, refleksleriniz de önemli tabii ki ama bu arada gece gece çekiyorum videoyu. O yüzden dil sürçmelerim bol oluyor. Normale oranla daha bol oluyor. Normalde de oluyor tabii ki ama Rumble'a combo yapsak da öldüremeyiz bence. O yüzden takım savaşı için orta koridora yöneleceğim. Gerçi bizden Kalista ölmüş. Muhtemelen takım savaşı yapamayız şu anda. Yine de bir gidelim bakalım. Hop, beni gördüler. Nereden gördüler ki beni? Kötü bir ulti. Gnar'a, e, çarptı ama zıpladığı için o anda Q'muzu W'muzu atamayacağımı düşündüm. Hiç üzerine yönelmedim. Sonra baktım. Ben Kalista'yı tutturmak istiyordum. Kalista'yı tutturabilseydim orada iş yapardık yani. Neyse, bundan sonra bakın söz, ultilerimi çok iyi atacağım. İyi seyredin. Ciddi söylüyorum. <laughs> Geçen, e, Ahri'nin E'leri gibi olmayacak bu sefer.
Ya takım savaşlarında ultinizi olabildiğince çok kişiye tutturmanız önemli. Sıçranız yoksa hiç karşı saldırı gücü taşıyıcısına ulaşmaya çalışmayın bile. Çünkü çok büyük bir ihtimalle ulaşamayacaksınız yani. Onun yerine ne bileyim kendi saldırı gücü taşıyıcınızı korumaya çalışın mesela. Çok rahat bir şekilde koruyabilirsiniz kendi saldırı gücü taşıyıcınızı. Çok güzel tuttu Bard. Şuna girsek. Bu arada Kalista Bard'ı kesti. Sadece Fatih olayı ne? Sanırım bir oyuncunun nick'i. Güzel çaldım. Hop, kullanamadım. Gnar güzel ulti attı. E, sersemletmese de yani bizi o tarafa doğru yöneltti. Yine de hasar çıkaramadılar. Azir öyle ol- olduğu için genel olarak rahat bir şekilde kazanmış olduk takım savaşını. Bu arada sersemletmenizi boşa harcayabiliyorsunuz. Ona mutlaka dikkat edin. Eğer e, pasifiniz açıkken W'yu boşluğa kullanırsanız sersemletme etkiniz, pasifiniz yok olur. Ama diyelim pasifiniz açıldı mesela, şöyle göstereyim. Şu an mesela pasifimiz var ya, E'ye bassam da şu an bu gitmiyor. Çünkü hasar veren bir yetenek kullanmadık. Ama Q'yu ya da W'yu kullanırsanız bir hedefe, e, pardon W'yu havaya kullansanız bile e, gidiyor pasifiniz. Q'yu diyelim kullandığınız orada Q'nuz daha ulaşmadan o hedefe, o hedef yok oldu. O zaman pasifiniz gitmiyor. Fena değil şu anda hasarımız. Burada çok durmaya gerek yok. Aslında ulti atsaymışım kesermişim. Hiç büyü direnci yok. kırk üç büyü direnci. Minyonlardan biriktiriyorum pasif yükümü. Hem mana harcamamış oluyorum.
Emin gerisini getirmedim bu arada. Yine aynı olayı yaptım. Q attım. Havada E'ye bastım. O Kalista bizden değilmiş. Neyse ki Gnar e, bizi kesebileceğini sandı. Şunu da sersemletelim. Çok güzel. Kalista Q ile ikide iki aldı. Ultiniz ile kuleleri tanklayabiliyorsunuz. Daha önce de söylediğim üzere. Ultinizi kullanmak hiç zor değil. Sadece gitmesini istediğiniz yere R'ye tıklayarak işaret edin yani. Mesela şu an benim şu anki Annie e, benim olduğunu düşünün. R'ye tıklayıp böyle götürtüyorsunuz. R'ye tıklayıp rakibe saldırtıyorsunuz. Bu kadardı. Çok rahat bir şekilde kazandık. Ee, takım savaşını tam olarak gösteremedim ama takım savaşlarında işte sıçra ulti ile olabildiğince çok kişiyi sersemletmeye çalışın. Eğer nişancıya odaklanabilecekseniz, W'yu atabilecek menzile girebilecekseniz sıçra ulti Q W yapın. Ee, olabilecek en iyi hasarı verin ve teklemeye çalışın. Eşya seçimi olarak yani asırlık sopa alabilirsiniz, Luden'in feryadı alabilirsiniz, Rabadon alabilirsiniz. Çizme her zaman sihirbaz pabuçları, yani çok nadir durumlarda başka türlü bir şey tercih edebilirsiniz. Hiçlik değneği alabilirsiniz. E, defansif eşya olarak Rylai değneği alabilirsiniz. Bunun dışında çok da tercih edilebilecek bir şey yok sanırım. Annie ile ilgili söyleyebileceklerim bunlardı. bir ile on arasında bir puan verecek olursam Annie'ye muhtemelen altı olur. Şu an çok güzel, e, rahat gözüktü gözünüze biliyorum. Ama eğer gerçekten yüksek seviye bir oyun oynayacak olursanız, yani yüksek ligde oyuncular demiyorum, yüksek seviyede bir oyun, nerede ne yapacağını bilen oyunculara karşı oynayacak olursanız gerçekten orta koridorda sürekli olarak baskın yersiniz, çok sıkıntı yaşarsınız ve gerisini de toplayamazsınız. Destekte nispeten daha iyi olur Annie ama o da işte artık biraz daha sıkıntı kalıyor diğer desteklere oranla. Orta koridorda zaten karşınıza böyle dinamik bir şampiyon gelecek olursa gerçekten sıkıntı yaşıyorsunuz. Söyleyebileceklerim bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.